Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber kar zarar problemlerinde karma sorular çözeceğiz. Hemen bakalım örneğimize. Şimdi enflasyonun yüzde yirmi beş olduğu bir ülkede memur maaşlarına yüzde yirmi zam yapılıyor. Buna göre memurun alım gücü yüzde kaç azalır? Enflasyonun yüzde yirmi beş olduğu bir ülkede yüz lira olan bir ürün bir yıl sonra yüz yirmi beş lira olur. Yani ürünün fiyatı artar. Diyelim, şöyle diyelim. Bunu gençler not edin. Yani yazmayayım çünkü çok uzun sürecek. Tekrar ediyorum. Enflasyonun yüzde yirmi beş olduğu bir ülkede ürün fiyatı, öyle diyelim, yüz lira ise bir yılın sonunda yüz liranın yüzde yirmi beşi ne olacak? yirmi beş lira. Yani yüz liralık ürünün yirmi beş lira artması demek, bir yıl sonunda ürün fiyatı ne olacakmış? yüz yirmi beş lira. Güzel. Memura da zam yapılıyormuş. yüzde yirmi zam yapılıyor. O zaman memur maaşlarına yüzde yirmi zam yapıldığı bir ülkede yüz lira olan bir maaş bir yılın sonunda ne olacak zam yapıldığında? Gençler daha doğrusu yüz yirmi lira mı olacak? Şöyle yapalım. Memur maaşı yüz lira diyelim. yüz liraya yüzde yirmisi kadar zam yapılıyor. Yani yirmi lira. Maaş yirmi lira artar. yüz iken maaşımız ne olur? yüz yirmi lira. Güzel. Peki yüz yirmi beşten biz yüz yirmiyi çıkardığımızda arada ne kadar fark kalıyor? beş lira. Olduğuna göre alım gücü yüz yirmi beş liralık bir ürün karşısında beş lira ne oluyor? Azalıyor. Bakın, siz bir ürün almak istiyorsunuz. O ürün yüz lirayken bir yıl sonunda yüz yirmi beş lira oluyor. E sizin maaşınız da artıyor. yüz iken yüz yirmi oluyor. Ama sizin yine alım gücünüz beş lira ne oluyor? Azalıyor enflasyon karşısında. O zaman şöyle diyelim. Memurun alım gücü yüz yirmi beş lirada kaç lira azaldı? beş lira azaldı. O zaman diyoruz ki yüz lirada kaç lira azalır? Şimdi tabii ki para düştüğüne göre azalma oranı da düşecek.
O yüzden doğru orantı kuruyorum. yüzde beşi çarpıyorum. yüz yirmi beş ile x'i çarpıyorum. beşe böldüm. yüz yirmi beşi beşe bölerseniz yirmi beş yapar. yüz eşittir yirmi beş x. Her iki tarafı yirmi beşe bölelim. X buradan ne çıkar? dört çıkar. Yani memurun maaşı yüz lirada kaç azalmış gençler? Alım gücü olarak dört lira azalmış fark ettiyseniz. Bana yüzdesi soruluyor. O zaman diyorum ki dört lira yazalım buraya. yüz liranın, pardon gençler, yüz liranın yüzde kaçı dört lira eder? Tabii ki yüzde dördü. Bunu böyle yapabilirsiniz ya da direkt de söyleyebilirsiniz. dört lira çıktığı için hemen öyle de hesap edebilirsiniz. Benzer bir soru daha çözelim. Birinci sorumuz. Enflasyonun yüzde kırk olduğu bir ülkede memur maaşlarına yüzde yirmi altı zam yapılıyor. Buna göre memurun alım gücü yüzde kaç azalır? Şimdi enflasyonun yüzde kırk olduğu bir ülkede yüz lira olan bir ürün bir yıl sonra ne olacak? yüz kırk lira olacak. Ürün yüz lira olsun. Enflasyon yüzde kırk olduğuna göre yüz liranın yüzde kırkını bulalım. kırk lira artacak ürün fiyatı. yüz iken ne olacak? Ürünün fiyatı yüz kırk lira. Bunu hesap etmemiz gerekiyordu. Hesap ettik. Bitti. Memurun maaşı da yüz lira olsun yine. Maaşa kaç zam yapılmış? yüzde yirmi altı. yüz iken yüzün acaba yüzde yirmi altısı ne yapar diyorum. yirmi altı lira zam yapılmış. yüz iken memur maaşı ne olmuş? yüz yirmi altı lira. Yani o zaman gençler ben yine yüz kırktan yüz yirmi altıyı çıkardığımda on dört kalıyor. on dört lira kalıyor. Memurun alım gücü yüz kırk, yüz kırk liralık bir ürün karşısında ne kadar azalıyor? on dört lira azalıyor. Orantımızı kuralım. Memurun alım gücü yüz kırk liralık üründe on dört lira azalıyor. Azalırsa diyelim buraya. Azalırsa yüz liralık üründe kaç lira azalır? Yine doğru orantı yapacağız mecburen. yüz çarpı on dört, yüz kırk çarpı x. Sıfırlar gitti. on dört ile de on dördü sadeleştirdim. Demek ki ne kadar azalırmış yüz lirada? on lira. Yine aynı şey yapıyorum. yüz liranın acaba diyorum yüzde kaçı on lira yapar?
Tabii ki yüzde onu. Yani memurun alım gücü yüzde kaç azalmış? on azalmış. Devam edelim. Evet, başka bir soru tarzımız var. Etiket fiyatı yüz yirmi lira olan bir ceket indirimli satışlarda doksan altı liraya satılarak maliyet fiyatına göre yüzde otuz daha az kâr edilmiştir. Evet, buna göre ceketin indirimli satışındaki kâr yüzdesi maliyet fiyatı üzerinden yüzde kaçtır? Ne diyor bu soru, değil mi gençler? Şimdi dikkatli dinleyelim, sakin olalım. Ceketimizin maliyeti X olsun, X lira olsun. Maliyeti bilmiyoruz. Ceketin etiket fiyatı, yani satış fiyatı demek yüz yirmi lira. Satış fiyatı doksan altı lira olduğunda ne oluyor gençler? yüz yirmi iken doksan altıya düşürdüğünüzde yirmi dört lira mı kalır aradaki fark? Bu yirmi dört lira için ne diyor gençler? Maliyet fiyatına göre yüzde otuz daha az kar mı etmiş? Yani yirmi dört lira maliyetinin yüzde otuzu olur. Bu aradaki yirmi dört lira, tekrar ediyorum, maliyetinin yüzde otuzu olur. yirmi dört lira bizim maliyetimiz x'ti. X'in yüzde otuzuna mı eşit o zaman? Sıfırlar gitti. üçü üçe böldüm. yirmi dördü üçe böldüm. Yani sekiz eşittir x bölü ondan. İçler dışlar çarpımı yaparsanız sekiz kere on seksen lira mıymış bizim maliyetimiz? Ceketin maliyeti ne kadarmış? seksen lira. Evet. Maliyet fiyatı seksen lira olan ceket indirimli satışlarda doksan altı liraya satıldığına göre, bakın indirimli satışlarda doksan altı liraya satılıyor. Normalde maliyeti seksen lira. Ne kadar kar yapılır? on altı lira. O zaman diyorum ki bana ceketin indirimli satışındaki kar yüzdesi maliyet fiyatı üzerinden yüzde kaçtır diyor. O zaman diyorum ki maliyet fiyatı seksen ya, seksenin diyorum yüzde kaçı on altıya eşit? Kar yüzdesini sorduğu için kar on altı lira. seksenin yüzde kaçı on altı. Maliyet fiyatı üzerinden dediği için biz maliyet fiyatını aldık. Maliyet fiyatının yüzde kaçı kâra eşittir? Evet, burada da hesabımızı yapalım. sekizi sekize böldüm. on altıyı sekize böldüm. A bölü on eşittir iki. iki kere ondan yüzde kaçmış gençler? Yüzde yirmi kar yüzdesi varmış gördüğünüz üzere. Devam edelim bakalım.
Evet. İkinci sorumuzla. Bir müşteri bir kumaşın satış fiyatından yüzde kırk indirim yapıldığında elindeki parayla indirimsiz fiyattan alabileceği kumaştan seksen santim daha fazla kumaş alıyor. Yani mantıklı değil mi? Çünkü bakın parası değişmiyor. Elindeki fiyat aynı. Pahalıyken atıyorum A metre alacakken ucuzlayınca A artı seksen santim alıyor. Değil mi? Yani onu da metreye çevirdiğimizi düşünün. Tabii ki ucuzlayınca elindeki parayla daha fazla kumaş alacak. Bu müşterinin elindeki parayla indirimli fiyattan alabileceği kumaş kaç santimetredir? Şimdi gençler dediklerimi dikkatli dinleyin. İndirimli fiyattan alabileceği kumaş x santimetre. Buraya da yazalım hatta. İndirimli fiyattan alabileceği kumaş x santimetre ve kumaşın normal fiyatının metresi, kumaşın metresinin normal fiyatı diyelim. Kumaşın metresinin normal fiyatı yüz lira olsun. Evet. yüzde kırk indirim yapılıyormuş gençler. yüzde kırk indirim yapıldığında bir metre kumaşın fiyatı ne olur? Normalde bir metresi yüz lira. Burada öyle aldık. yüzde kırk indirimli hali kırk lira indirim demek. O zaman bir metresi ne kadar olacak? yüz eksi kırktan altmış lira. Buraya kadar tamamız. Şimdi gençler şöyle düşünüyorum. altmış liraya ben indirimli fiyattan alabileceği kumaşa x santimetre dedim ya. X santimetre kumaş alayım. Bu elimdeki parayla, elimdeki para, onu da yazayım. Alabileceğim ne gençler? Bakın altmış lira kumaşın bir metresinin fiyatı. Hangi metresinin? İndirimli fiyatı. Bunu da unutmayalım. İndirimli fiyatı. Bir metresinin indirimli fiyatı ne? altmış lira. Ben diyorum ki altmış liraya x santimetre kumaş alabilirim. Elimdeki para o zaman altmış çarpı x olmaz mı? İndirim yapılmadığında kumaşın bir metresi ne kadar? yüz lira. O zaman normalde indirimde x santimetre kumaş alırken indirimsiz seksen santim daha az alıyorum.
Bu kadar. Mantıklı değil mi? Elimdeki para, şöyle düşünelim. Elimdeki para değişmiyor ama ürünün fiyatı ucuzlarsa siz o üründen daha fazla almaz mısınız? Değil mi? Elimizdeki para değişmiyor. Bu da bakın elimdeki para. Sadece e, ürünün fiyatı değişti. Ona göre de ben alabileceğim ürün miktarı değişti mantıken. Şimdi onu da ikiye bölelim gençler. altıyı da ikiye bölelim. Burası üç x yaptı. beşi dağıtıyorum. beş kere x, beş x. beş kere seksen, dört yüz. Eksi dört yüzü sola atıyorum. beş x var burada. üç x'i de sağa atıyorum. Burası dört yüz eşittir iki x. Her iki tarafı ikiye bölersek x ne çıktı? iki yüz. Bana diyor ki neyi bulduğumuzu da bilelim. Müşterinin elindeki parayla indirimli fiyattan alabileceği kumaş. Biz zaten indirimli fiyattan alabileceği kumaşa ne demiştik? X demiştik. Kaç santimetreymiş gençler? iki yüz santimetre kumaş alabiliyormuşum indirimli fiyattan. Devam edelim. Bir çamaşır makinesi almak isteyen Elif'in beğendiği çamaşır makinesi fiyatı üç bin lira. Fiyat belli. Elif çamaşır makinesini on taksitle almak isterse yüzde kırk vade farkı ödemesi gerekiyor. Vade farkı ne gençler? Vade farkı şu. üç bin liranın yüzde kırkını bulayım. Gördüğünüz gibi bin iki yüz lira buldum. Vade farkı fiyatını arttıran bir şey. Yani siz üç bine alacağınız ürünü vade farkıyla beraber bakın dört bin iki yüz liraya alıyorsunuz. Yani size karşıdaki mağaza taksit imkanı sağlıyor ama ürünün fiyatını da arttırıyor aslında o arada. Hani burada düşünürseniz peşin alırsanız daha karlı oluyorsunuz. Ama taksitli alırsanız ürünün fiyatı ne oluyor? Daha fazla oluyor. Tamam, biz bulduk ürünün taksitli fiyatını. Şu an hesap ettiğimiz şey dört bin iki yüz ürünün on taksitli ödeneceği fiyat. O zaman diyor ki Elif çamaşır makinesi on makinesini on taksitle alırsa her ay kaç lira öder? on taksitle alacağı fiyatı bulmuştum zaten. E bunu neye böleceğiz gençler? ona böleceğiz. Her ay ne kadar ödediğini bulacağız. Her ay dört yüz yirmi lira öder. Bakın oldukça da kolay bir soru. Devam edelim. Amasya'daki üretici, üreticiden kilosu bir liraya alınan bir miktar elmanın. Bakın burada kilo belli. Tamam mı? Elmanın miktarı belli değil. Ben elmanın miktarı yüz x kilogram elma olsun diyorum. Elma alınsın. Miktarı belli değil ama bir kilogram elma parası belli bakın. bir liraymış.
Öyle diyor çünkü bakın kilosu bir liraya. Alınan bir miktar elmanın yüzde yirmisi pazara gelene kadar çürüyor. Geriye kalan sağlam elmaların kilosu kaç liradan satılmalıdır ki bu satıştan pazarcı yüzde altmış kar etsin? Şimdi maliyetini hesap edelim. Maliyet, ben ne kadar elma aldım? yüz x kilogram. Kilosunu ne kadardan aldım? bir liradan. Yani yüz x lira bana maliyeti var. Alış fiyatı. yüzde altmış kar et diyor bana. Şimdi ben alırken yüz x lira ödedim. Acaba bunun yüzde altmışı kaç yapar? altmış x lira kar etmem isteniyor. Yani yüz x liraya aldım. Üstüne altmış x kar koydum. Satarken nereye satacağım? Ne, hangi fiyata satacağım? yüz altmış x liraya satmam gerekiyor. Kar edebilmem için. yüzde altmış kar etmem için. Tamam. Satış fiyatım bu. Ama elmalar artık yüz x kilogram değil ki. yüzde yirmisi çürümüş. Diyorum ki yüz x kilogram elmanın yüzde yirmisi ne yapar acaba? yirmi x kilogram ne olmuş? Çürümüş. Geriye ne kadar elma kaldı sağlam? yüz x'ten yirmi x'i çıkarırsak geriye seksen x kilogram elma kaldı. Şimdi satarken bunu satacağım. Bakın satış fiyatımı buldum. Ne kadar elma satıyorum? seksen x kilogram satıyorum. Kilosunu kaça satmalıyım? Öyle diyor değil mi? Geriye kalan sağlam elmaların kilosu kaç liradan satılmalı? A kilogram, A, pardon, A liradan satılmalı diyorum. Bakın burada benim elimde seksen x kilogram elma kaldı. Onları kaç liradan satmalıyım ki yüz altmış x lira gelir elde etmeliyim. X'ler gitti. sekseni seksene böldük. yüz altmışı seksene böldük. Demek ki geriye kalan elmaları gençler kilosunu iki liradan satmalıymışım ki yüzde altmış kar etmeliymişim. Evet arkadaşlar, benim buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.